Karakeçili'de şölen devam ediyor değerli izleyiciler. Biz şöyle bir soluklanalım dedik. Şöyle etrafı bir kolaçan edelim dedik. Ne var ne yok diye. Geldik Karakeçili ile Köprü köyü arasındaki tarihi bir köprüye. Bu köprünün Kızılırmak altından geçiyor köprünün.
Evet.
Tabii bu köprüyü yapan ecdadımıza da şükranlarımızı iletiyoruz. Onlara minnet borçluyuz.
Evet.
Ama bu köprünün de bir hikayesi var.
Hikayesi şöyle efendim. Bir tarih öncesi biliyorsunuz gelin almalar atla oluyormuşmuş.
Evet.
Gelin alınmış, Keskin civarına gidiyormuşmuş. Tam köprünün üstüne geliyor
Gelin.
gelin araba, at, kartal kayadan uçuyor. Uçar uçmaz tabii at ürküyor. Ürkünce at gelini düşürüyor ırmağın içerisine.
Düşürüyor.
Ondan sonra da tabii gelin vefat ediyor. Ondan sonra da işte bu şey yapılıyor.
Türkü yakılıyor.
Türkü yakılıyor.
Neydi sözleri?
Köprüden geçti gelin, saç bağı düştü gelin.
Evet.
İşte.
Devam ediyor. Değerli izleyiciler, köprüden geçti gelin, saç bağı düştü gelin türküsünün hikayesi burada geçiyor anlatılanlara göre. Evet, gel bakalım amca. Senin adın ne?
Benim adım Şit Bal.
Şitbal.
Evet.
Karakeçili mi?
Karakeçili yerlisiyik biz.
Şimdi her yörenin türküsü var.
Evet.
Burada halay meşhur herhalde.
Halay da meşhur.
Şimdi sen bize bir türkü desen de içimiz açılsa ya.
Evet. Açalım.
De gari.
Kızılırmak aksın, aksın durulsun. Niye ben seveyim, eller sarılsın. Yine bir intizar etti kurbanım. Elin dursun, ayakların kırılsın. Helçeler kolunda suya gidersin. Su değil meyramın seyran edersin. Benim günahımı nereden ödersin? Günahın koynunda kalasın güzel. Benim günahımı nereden ödersin? Günahın koynunda kalasın güzel.